Evet arkadaşlar, bu dersimizde Excel'de bir sayının üssünü veya arkadaşlar kuvvetini hesaplama işlemini nasıl yaparız konusuna değineceğiz. Bunun için bu ekranda gördüğünüz gibi bir e, şablonumuzu oluşturduk. Sayılarımız e, burada e, bir, iki, üç, dört, beş, altı sevgili arkadaşlar. Buranın arka planında hemen farklı bir renk vereyim. Ayrıcı bir e, özellik olsun. Şu şekilde, evet. Şimdi sayılarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örneğin birin ikinci üssünü alacağız. ikinin dördüncü kuvvetini, üçün ikinci kuvvetini, dördün e, ikinci kuvvetini al, üçüncü kuvvetini alalım. beşin ikinci kuvvetini. Buraları arkadaşlar say, e, genel yapalım. Şurayı da e, altının da e, ikinci kuvvetini alalım arkadaşlar. Şimdi sayılarımızı yazdık. E, üs yani kuvvet değerlerini yazdık. Sonuç kısmını arkadaşlar şu şekilde yazabiliriz. Şu sayımızı ilk başta beş yapalım arkadaşlar. Burada şurayı bir yapalım. Çünkü bunun üzerinde daha çok işlem yapacağımız için ilk hücrede. Şimdi bir sayının üssünü almak demek şu demektir. Örneğin sayımız beş, üssü veya kuvveti iki ise bu ne demektir? beşin karesi. Yani beş üzeri iki. Bu da beş yani A üç çarpı A üçtür. Yani iki tane beşin çarpımıdır. iki tane beşin çarpımı da sevgili arkadaşlar yirmi beştir. Tabi biz üst değerin normalde bu şekilde almıyoruz. Nasıl yapacağız sevgili arkadaşlar? Eşittir kuvvet diyoruz. Bir sayının üssünü almak için Excel'de kuvvet fonksiyonundan veya formülünden yararlanıyoruz. Kuvvet e, formülünü yazdıktan sonra ekranda gördüğünüz gibi parantez içerisinde ilk başta sayımızı alıyoruz. Sayımız nedir? Burada A üç hücresindeki beş sayısı yani A üç hücremizdir. Araya noktalı virgül koyduktan sonra üst değeri. Üst değeri nedir? Örneğin beşin ikinci dereceden kuvvetini alacağız. iki yazıyoruz. Üst değeri B üçtür. Kapatıyoruz parantezimizi. Enter'a bastığımızda sonuç ne olacaktır? beşin karesi yani beş üzeri iki yirmi beş olacaktır. Daha sonra otomatik doldur veya hızlı doldurma seçeneğinden direkt aşağı doğru bir de formül yazdıktan sonra diğerleri için de hesaplıyorum. Bakın bunun için de hesaplama ne oldu? Eşittir kuvvet A dört B dört, yani sayım A dört e, üst değeri B dörttür. Enter dediğimde on altı. Yine üçün e, karesi dokuz, dört üzeri üç altmış dört, birin karesi bir çarpı bir bir, altının karesi otuz dört olarak hesaplanmış oldu. Evet e, sevgili arkadaşlar, Excel'de bir sayının üssünü veya kuvvetini almak istiyorsa kuvvet formülünden bu şekilde yararlanıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.